Arkadaşlar herkese Bilenium kanalından selamlar. Bugün inceleyeceğimiz hisselerden bir tanesi de Gözde Girişim <clears throat> hissesi olacak. Şimdi Gözde hissesine baktığımızda alttan gelen bu destek kanalı üzerinde kalması hisse açısından ciddi anlamda bence pozitif ki bu fiyat altına indiği veya sarktığı durumlarda da ciddi sert hareketler ki şurada yaklaşık 1 TL'lik bir hareket yapmış yaklaşık 4 günde. Tekrarı olması durumunda yine sert hareketlerin olabileceğini bence unutmamamız çok çok önemli. Bu sebepten dolayıdır ki yarın için özellikle 7.45 bölgesi veya 7.46-47 bölgesi, o yani 2-3 TL oynayabilir. Bu bölge bizim için bence ciddi anlamda önemli ve değerli arkadaşlar. Bu bölge altında mutlaka kapanış yapmaması lazım. Eğer kapanış yaparsa bir önceki yaptığı şu geri çekilme hareketinin bir benzerini tekrarlayabilir ki bence eğer o seviyeden itibaren şu şekilde bir tekrar ikinci bir çizgi çizecek olursak eğer 7.45'ler altında hareketler yapmaya başlarsa hisse bizi aşağıda 6.30'lar seviyesinin beklediğini net olarak söyleyebilirim. Eğer hisse 7.45'ler altında kalırsa 6.30'lar görülebilir. Bunu bence unutmamak çok çok önemli. Şimdi hissedeki hareketli ortalamalara bir göz atalım arkadaşlar. Şunu da 100 günlük yapacağım. Şimdi her 3 hareketli ortalamanın da üzerindeyiz. Bu olumlu. Fakat 20 günlük hareketli ortalama 7.94 seviyesindeki eğer borsada olası geri çekilmelerde 7.94 seviyesi altında kapanışlar yapabilir. Ama bence hissenin bu yukarı trendini devam ettirebilmesi için 7.94, 7.95 üzerinde kesinlikle kalması lazım. Eğer bu seviye altında kapanışlar görmeye başlarsak 50 günlük hareketli ortalaması olan 7.52'lere ki bence biraz düştükten sonra şu 7.50'ler seviyesine kadar gelebilir. Yani şu bizim mor çizgimizle 50 günlük hareketli ortalamamız tam birebir örtüşebilir. Bu sebepten dolayı mor çizgi ve 50 günlük hareketli ortalama ciddi anlamda önemli olacaktır yarın için. Ve bu seviyeyi de az önce 7.45 ile 7.50 arasındaki bir bölge olarak nitelendirmiştim zaten.
Eğer bu seviye altında da kapanışlar başlarsa hisse 100 günlük hareketli ortalamayı takip edebilir ki bu da yaklaşık 7 onlar seviyesi arkadaşlar. 7 onların da altında kapanışlar yapmaya başlarsa az önce belirttiğim şu ikinci mor çizgi olan ara destek seviyesine doğru hızlı bir geri çekilme yaşanabilir Gözde hissesi için. Bunu bence belirtelim. Yukarıda ise arkadaşlar şu bölgeler bence ciddi anlamda önemli ve değerli artık. Birincisi şu bölge ciddi anlamda bir direnç. Bir de şunu şöyle çizelim. Bir de şu bölge bence ciddi anlamda zaten önemli bir direnç bölgesi arkadaşlar. Yaklaşık şu seviyeler. Yani yukarıda 8.77'ler bölgesi, bir üstünde de 9.50'ler bölgesi önemli direnç seviyeleri. Zaten bu direnç seviyeleri üzerinde kapanışlar yapabilirse hisse momentumu ve teknik indikatörler ve göstergeler de ciddi anlamda yukarı dönecektir diye yorumlayabiliriz hisseyi. Şimdi MACD'yi şu an gösteremiyor sanırım. İndikatörlere bakalım arkadaşlar, teknik. Şimdi RSI'ye baktığımda Stoch RSI'ye düşüşün devam edebileceğini bana net olarak söylüyor. Şu an satım bölgesinde ve aşırı satıma doğru ilerleyen bir Stoch RSI indikatörü görmekteyiz. Bence düşüşün devam edebileceğine dair önemli bir ipucu. Diğer önemli bir ipucu da RSI'nin da yaklaşık son 4 günlük hareketlerle birlikte aşağı seviyelere doğru gelmiş olması bence önemli ki şu seviyedeki yaklaşık 7.40'lar bölgesindeki değerinin de altında bir fiyatta şu an RSI değeri bence önemli. Yani şu seviyeyi kırdığını bana net olarak söylüyor. Şu seviyedeki RSI ile şu seviyedeki RSI zaten daha aşağındaysa düşüşün devam edebileceğini bize sergileyen unsurlardan bir tanesi olabilir. Bu yönden de dikkat etmemiz ve dikkat çekmeyi istedik. Şimdi son bir hafta 10 günlük periyottaki hacim artışı da bence gözden kaçmaması lazım. Bunu da belirtelim. Yükselişlerdeki hacim, düşüşlerdeki hacimler de ciddi anlamda yüksek. Volatilite de bence hissede yüksek ki mumların hareket boyutuna baktığımızda 8.60, 7.70 yani 70-80 kuruş, atıyorum 8.20, 7.50, 70 kuruş. Yani hareket, yani volatilite hissede ciddi anlamda artmış durumda. Onu belirtelim. Bu volatiliteyi de bence göz ardı etmememiz de son derece önemli. Yani hacimli bir düşüş yarın için büyük bir mum gerideki hareketlerde de bize fikir verebilir diye düşünüyorum Gözde hissesi için.
Şimdi aylık olarak bir de bakalım Gözde'nin geçmişindeki hareketleri incelediğimizde bize bir şey söyleyebilir mi? Şunları kaldıralım. Şimdi zaten şu bölgenin çok kritik önemli olduğu artık belli. Bakın aylıklarda yaklaşık 8-10'lar seviyesi. Yani aylık kapanışlarda bu seviye üzerinde kesinlikle kalmamız lazım. Bunu öncelikle belirtelim. Ve şu savaşın geçtiği şu bölge 6.70'ler bölgesi ciddi anlamda yine önemli. Ki 6.70'ler seviyesi altındaki bence kapanışlar hissedeki o geri dönüş olacaksa onun sinyalini bize veriyor olabilir. Bu yüzden de bence dikkat etmemiz son derece önemli. Zaten aylıklardaki şu yapıyı kesinlikle takip etmemiz lazım. Şu seviyeler altı kesinlikle stop arkadaşlar hissede. Önümüzdeki ay için bahsediyorum. Yaklaşık 6.37'ler 6.40'lar seviyesi. Eğer hisse olası bu seviyelere geri çekilirse kesinlikle stop olunması gereken bölgeler olarak nitelendirelim ki yukarıdaki bence şu seviyeleri aşması ki aylık grafik biliyorsunuz yaklaşık şu bölgeler bizim için bence çok önemli. Bu seviyeler üzerinde tutunabilirse ki haftalık kapanışı da zaten 8-10'lar seviyesi üzerinde yapmış. 8-10'lar üzerindeki hareketler bizi tekrar 10 TL'li hareketlere kadar götürebilme fırsatı bence taşır hissede. Bu kesin ve net olarak söyleyebilirim. Ki son aylardaki hacim artışının önceki aylara göre 3-4 kat fazla olduğu da unutulmamalıdır diye son olarak cümlemi noktalayayım arkadaşlar. Arkadaşlar bilenium kanal olarak GOZDE hissesini analiz etmeye, yorumlamaya çalıştık. Umarım başarılı, faydalı bir analiz olmuştur. Bir şeyler anlatabilmişizdir. Herkese iyi hafta sonları.